Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki kimyasal türlerden aynı sınıfta olanlar ikişerli olarak eşleştirildiğinde hangi seçenek açıkta kalır diyor. Şimdi kimyasal türleri hatırlayalım. 3 taneydi değil mi? Neydi? İyon, molekül ve atomdu. Bunları biliyoruz. Şimdi bak birincide ne var arkadaşlar? Üstünde bir artı yük var değil mi? O zaman ben buna ne derim? Direkt iyon. Buna bak, hidrojen ve oksijen iki tane ametal birleşmiş. O zaman buna ne diyeceğim? Molekül. Geldim C'ye. Oksijen ve flor yine iki tane ametal birleşmiş. O zaman buna da molekül dedim. Buna bak, helyum tek başına sadece yani atom. Buna bak, sodyum yine tek başına yani atom. O zaman ikişerli olarak eşleştirirsek atomlar eşleşti, moleküller eşleşti. İyonun eşleştiği seçenek yok. Onun için açıkta kaldı. Yani birinci soru için cevabım A seçeneğidir dedim ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki tabloda kimyasal türler ve onlara ait örnekler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T ve K yerine getirilmesi gereken ifadeler diyor. Şimdi az önceki soruda da söyledim. Konuyu anlatırken de söylemiştik zaten. Neydi? Kimyasal türler 3'e ayrılıyordu. Atom, iyon, molekül. İyon ve molekülü verdiğine göre ben X'e ne diyebilirim? Atom demek zorundayım. O zaman B ve D seçeneklerini eledim. Şimdi molekül. Moleküle örnek ver diyor bana. Yani iki tane ametalden oluşan yapı. Karbondioksit olabilir. NaCl olamaz. Dikkat et. Bunu konuyu anlatırken de söylemiştim oradaki soruda. Na bir metal. O zaman NaCl iyonik bir bileşik. Buna molekül diyemem. Onun için gitti. SO3, SDO da ametal o zaman olabilir. Geldim Z'ye, yine molekül istiyor. C6, H12O6 hepsi ametal olabilir. Cl2 aynı elementten oluşan bir element molekülü. O zaman bu bir şıkkı elettirmedi bize. Geldim iyon. T, yani T'ye geldim bu arada. İyon üstünde artı veya eksi yük olacak. Bak artı yük var. Artı yük var. Bu da elettirmedi. K'ye geldim, yine üstünde artı veya eksi yük olacak. Bak K'de helyum diyor. Bunda bir şey yok. Ama burada eksi yük var. O zaman hepsini sağlayan E şıkkı, yani doğru cevabımız E seçeneğidir dedim. Ve üçüncü soruma geçtim. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki atom ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi birincide demiş ki en az iki tanecikten oluşur. Yok daha neler. Neydi? Tek atomdan oluşuyordu değil mi bunlar? Tek yapıydı yani. En az iki taneden oluşuyorsa bu neyin tanımıydı arkadaşlar? Molekülün tanımıydı hocam. O zaman bir gitti. 2, çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetredir diyor. Bunu burada görmedik. Hocam ben bilmiyorum bunu. Sen bunu biliyorsun. Nerede gördük? Atom ve periyodik cetvel kısmında bunu söylemiştik zaten. Oradan hatırlayacaksın. Bu iki konu birbirini çok bağlıyor demiştim. Çıplak gözle görülmeyecek kadar küçüktür diyor. Çapı 10 üzeri eksi 8 santimetre. Düşün 1 santimetre şu kadar desen bunun 10 üzeri 8'de 1'i görebilir misin gözle? Göremezsin değil mi? Çok küçük tanecikler. O zaman bu da doğru. Yani 2 ve 3. O zaman 3. soru için cevabım D seçeneğidir dedim. Ve 4. soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki kimyasal türlerin örnekleriyle eşleştirilmesi seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Ben bu tip sorularda ilk önce iyondan başlıyorum. Niye hocam iyondan başlıyorsun? Çok kolay. En kolay bence iyon. Niye kolay hocam? Üstüne bak. Artı veya eksi yük varsa yapıştır gitsin işte. İyon. Bak eksi 2. Gördün mü? Hemen o zaman buna ne diyeceğiz? İyon. Karşıya baktım. İyon yok. Ne yapacağız hocam? Eksi olunca özel bir adı oluyordu ya. Artı olunca özel bir adı oluyordu. Neydi bunlar? Eksi olunca anyon, artı olunca katyon. O zaman bu anyon.
Bak iki tane oksijen birleşmiş değil mi? İki tane, yani en az iki tane. Biz bu tanımı yaparken söylemiştik değil mi? Molekülün tanımında ne dedik? En az iki tane ametalin birleşmesiyle oluşan yapı dedik. O zaman bu da molekül. Tek başına oksijen, o zaman bu da atommuş dedim. Buna göre baktığımda hangisi oldu? E şıkkıdır dedim. Dördüncü soru için cevabım ve hızlıca beşinci soruya geçtim. Diyor ki paragrafta boş bırakılan yerleri doldur diyor. Bakalım. Bir elementin özelliklerini gösteren en küçük birime ne deniyordu arkadaşlar? Atom. Atom denir. Atomlar proton, nötron ve neydi? 3 tane atom, 6 tanecik vardı. Proton, nötron ve elektron değil mi? O zaman elektronlardan oluşur. Buraya da elektron yazdım. Elektronlardan oluşmasına rağmen fiziksel ve kimyasal değil mi? Yöntemlerle daha basit şeylere ayrıştırılamıyor. Kimyasal. Fakat bunu bilmeyebilirsiniz ama şuradan bilebilirsiniz. Ne dedik biz? Nükleer bomba yapılıyor dedik değil mi? Atom bombası. İşte bu ne? Nükleer yöntemlerle, yani fakat nükleer yöntemlerle ayrıştırılabilir. Şimdi biz bu konuyu anlatırken veya önceki atom ve periyodik cetveli anlatırken dedik ki fiziksel yöntemlerle ayrıştırılmaz. Fakat kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir dedik. Burada da farklı bir şekilde vermiş. Kimyasalla ayrıştırılmaz fakat nükleerle. Nükleer de sonuçta aslında bir kimyasal, tamam mı? Biraz ekstra ince bir soru olmuş yani. Bunu şey olarak bilin. Bakalım şimdi kimyasalı kullandık. Molekülü kullanmadık. Cevabımızı bulmuş olduk. B şıkkıymış. Nükleeri kullandık. Atomu kullandık. Elektronu kullandık. Zaten cevabımızı bulmuştuk. O zaman 5. soru için B şıkkıdır dedim ve geçtim 6. bu testin son sorusuna. Diyor ki Pelin öğretmen tahtaya aşağıdaki maddeleri yazıyor. Buna göre kaç tanesini silerse tahtada sadece element molekülü kalır diyor. Element molekülü ve bileşik molekülü. Neydi? Element molekülünde aynı elementler birleşiyordu. Bileşik molekülünde farklı elementler birleşiyordu. Bunu hatırladık. Şimdi bak iyot ve oksijen birleşmiş. Yani farklı. O zaman buna bileşik molekülü derim. Bileşik Mo yazalım. Şimdi bak oksijen oksijen iki tane aynı element birleşmiş değil mi? O zaman buna element molekülü derim. Karbon, hidrojen, oksijen 3 tane birleşmiş. 2'den de fazla. O zaman buna ne diyeceğiz? Yine bileşik molekülü. Hidrojen ve klor birleşmiş. 2 tane farklı. O zaman bu da bileşik molekülü. 4 tane P birleşmiş. Yani aynı elementler birleşmiş. O zaman buna ne diyeceğiz? Element molekülü. Bize ne diyordu? Kaç tanesini silerse sadece element molekülleri kalır diyor. Yani bileşik moleküllerini sil diyor. O zaman 1, 2, 3 tane dedim. Yani bu soru için doğru cevabım C seçeneğidir dedim. 6 tane soruyu çözerek birinci testimi tamamladım.